Herkesin bir derdi var. Kimisi geçmişini düşünüyor, kimisi geleceğini. Kimisi ben neden buradayım diye soruyor, öteki nereye gidiyorum diye. Ama aslında insanın içindeki en büyük soru hep aynı. Ben neyi arıyorum? Belki bunu fark etmedik, belki hiç duymadık, belki unuttuk. Ama her insan farkında olsa da olmasa da bir arayışın yolcusudur. Bu yolculuk kalbin en derinliklerinde başlar ve sonsuzluğa uzanır. Bugün kalbimizin bu gizemli yolculuğuna çıkacağız. İnsanın asıl arayışının ne olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Düşünsene, bu dünyada her şeye ulaşmak için durmadan koşuyoruz. Daha iyi bir iş, daha çok para, daha fazla başarı, daha çok sevgi. Sürekli çabalıyoruz, didiniyoruz. Kimi zaman nefesimiz kesiliyor, yoruluyoruz. Sonra bir gün durup geriye bakıyoruz ki ürettiğimiz mutluluk, çektiğimiz yorgunluğun yanında ne kadar da küçük kalmış. İşte tam o anda kalbimizden bir ses yükseliyor. Asıl aradığın bu değil. İnsanı yoran aslında dünya değil, dünyanın yüreğimize sığmayan, omuzlarımıza binen o ağır yüküdür. Çünkü kalp dünya için yaratılmadı. Kalp geçici heveslerle tatmin olmaz. Biz ise onu sürekli yanlış şeylerle doyurmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de ne kadar çok şeye sahip olursak olalım, içimizdeki o boşluk hissi bir türlü gitmiyor. Çünkü yanlış yerde arıyoruz. Bak, bizim iki yanımız var. Bir yanda nefsimiz, diğer yanda kalbimiz. Nefsimiz doymak bilmez bir iştahla hep bir şeyler ister. Daha çok, daha fazla, daha güzel. Sürekli bir açlık içindedir. Bugün elde ettiğini yarın beğenmez, hep yenisini arzular. Ama kalp böyle değildir. Kalp dünyayı değil, dünyayı yaratanı özler. Nefis asla doymaz. Ona bütün dünyayı versen bir dünya daha ister. Kalp ise tek bir şeyle huzura erer, Rabbi ile buluştuğunda. Mevlana ne güzel söylemiş, sen aslında kanatlı bir misafirsin. Dünya bir kafestir. Sen uçmak için varsın. İşte nefis bizi bu kafese bağlayan zincirdir. Kalp ise o kafesten kurtulup asıl vatanına, sahibine uçmak ister. Biz hangisini dinliyoruz? Nefsimizin bitmek bilmeyen isteklerini mi, yoksa kalbimizin o derin özlemini mi? İnsan unutkan bir varlıktır. Bu yüzden Allah Kur'an'da defalarca hatırlayın der. Çünkü insan unuttuğunda kendini kaybeder. Nereden geldiğini, nereye gittiğini unutur. Yolunu kaybeder. En önemlisi de kalbini kaybeder. Kendine ve kalbine dürüstçe sor, bunca koşuşturmanın, bunca telaşın sonunda aradığın huzuru buldun mu? Eğer cevabın hayır ise, biliyor musun? Bu aslında kötü bir şey değil. Bu bir uyanış çağrısıdır. Bu, kalbinin sana yanlış yoldasın diye fısıldamasıdır. Bu, Rabbine dönüş için bir davettir. Çünkü insan Rabbini unuttuğu an aslında kendini unutur. Kendi değerini, kendi amacını, kendi hakikatini unutur.
İçindeki o boşluk aslında unutulan o en yüce bağın sızısıdır. Şöyle bir etrafına bak, gökyüzü her sabah yeniden masmavi bir şekilde açılıyor. Güneş hiç şaşmadan her gün yeniden doğuyor. Ağaçlar her bahar yeniden çiçek açıyor. Toprak her yağmurdan sonra yeniden canlanıyor ve bu kusursuz düzen bir an bile bozulmuyor. Sence bu kadar mükemmel, bu kadar ince ayarlı bir düzen sahipsiz olabilir mi? Ya da daha önemlisi, evreni saran bu kadar muhteşem bir nizam, senin hayatında da bir anlam, bir amaç ve bir hesap olduğunu göstermiyor mu? İnsan bazen sadece durup göğe bakmalı. Bazen elindeki bir yaprağın damarlarına dalmalı, bazen aynada kendi gözlerinin içine bakmalı ve kendine şunu söylemeli: Ben bir tesadüf olamam, benim varlığımın bir anlamı olmalı. İşte bu düzen, bu nizam bize her an o düzenin sahibini, yani Rabbimizi hatırlatır. Hayat yolculuğunda hepimiz zaman zaman zorluklarla karşılaşırız. Acılar çeker, dertlerle boğuşuruz. Ama unutma ki insan en çok acıyla büyür. Dert, katılaşmış kalbi yumuşatır. Sıkıntı ham insanı olgunlaştırır. Kırılan her bir parçan seni daha derin, daha bilge bir insan yapar. Ve şunu bil ki Allah kulunu kırmak için değil, onu yükseltmek için sınar. Karşına çıkan zorluklar seni yıkmak için değil, yüreğini daha da güçlendirmek içindir. Tıpkı altının ateşte saflaşması gibi, insan da imtihanlarla saflaşır. Her fırtına bir gün diner. Her gece sona erer. Ve her karanlığın sonunda mutlaka aydınlık bir sabah vardır. Yeter ki sen sabretmeyi ve o karanlığın içindeki ışığı görmeyi bil. Peki, bu fırtınalı hayatta sığınacağımız liman neresi? İşte o limanın adı tevekküldür. Tevekkül bir çaresizliğin değil, tam aksine en büyük güce sığınmanın adıdır. Sen elinden gelenin en iyisini yaparsın, tohumu ekersin, sularsın, çapalarsın. Ama sonucu Allah'a bırakırsın. Çünkü bilirsin ki O senin için en hayırlı olanı en iyi bilendir. O sana, annenin sana olan şefkatinden bile daha merhametlidir. O, senin kalbini senden daha iyi tanır. Tevekkül, gemiyi dalgaların insafına bırakmak değil, gemiyi en usta kaptana emanet etmektir. İşte bu teslimiyet, insanın kalbine en çok yakışan en derin huzurdur. Çünkü bilirsin ki seni senden daha çok düşünen biri var. İnsan Allah'ı tanıdığında, onun sonsuz ilmini, kudretini ve merhametini anladığında aslında kendini de tanır. Çünkü kalbinin sahibini bulan bir daha kendini kaybetmez. Kim olduğunu, ne için var olduğunu ve nereye gittiğini anlar. Hayatın anlamı bir anda berraklaşır. Eğer bir gün o aradığın iç huzuru bulmak istiyorsan, Bir gün gerçekten tamamlandığını hissetmek istiyorsan, kendine şu soruyu sorman yeterli. Ben, kalbimin sahibine ne kadar yakınım? Cevabın ne olursa olsun asla umutsuzluğa kapılma. Bil ki Allah sana hiçbir zaman uzak olmadı. O, sana şah damarından daha yakındır. Sen bir adım at, o sana koşarak gelir. Unutma dostum, İnsan bu dünyaya bir şeyler aramak için gelir, aradığını bulmak için yaşar ve sonunda Rabbi ile karşılaşmak için bu dünyadan göçer. Aslında aradığın o büyük hazine, o sonsuz mutluluk dışarıda bir yerde değil, tam burada, kalbinin en derinindedir. Kalbini temiz tut, çünkü temiz bir kalp, sahibini daima Allah'a götüren en doğru yoldur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu yolculukta bize katılmak isterseniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle ve huzurla kalın.